Şimdi bir tane ayıcık yaptık. Bir tane timsah şekli verdik. Köpekçik de var. Şimdi burada bir adam vardı. Bak şu adam. Bu adamın şeklini çıkartacağız. Bakalım nasıl olacak. Bence çok güzel bir şey olacak. Bunu ilk kez deniyoruz. Bence bütün çocuklar evdeki oyuncaklarını oyun hamuruna şöyle bir bastırsınlar. Acaba nasıl bir şekil çıkacak? Bak şimdi bak. Bak bu adamı böyle şuraya bastırıyorum.
Ne?
Bak bak bak. Bastır bastır. Bastır.
Fatih Selim yardım et, yardım et anne.
Yardım et. Bastır anneciğim, dur bir dakika dur. Bir dakika, şekil çıkacak şimdi. Bekle. Aa, bak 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 bak.
Aç.
Dur dur, şimdi çıkartacağız. Bekle biraz. Bak nasıl yapıştı, bak bak bak. Şöyle kaldıralım. Biraz daha. Gördünüz mü? Adamın şimdi şekli çıkacak. Açıyorum, açıyorum. Açıyorum bakın. Bakın bakın bakın. Ve aa, adamın şekli çıktı burada Fatih Selim. Bir daha yatıralım mı bunu buraya? Tam üstüne. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elleme. Bekle.
Meraklı kedi de bakıyor buradan.
Bak şöyle. Tamam sen oynama, ben oynayacağım zaten. Merak etme. Sen oynamasan da ben oynuyorum. Fatih Selim bak adam nasıl buradan <laughs> çıkıyor. Bak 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 bak. Hamurun içinden bir adam çıktı. <laughs>
Annen askeri klonladı oğlum.
Oğlum bak şimdi sakladım ben bu askeri, buraya gel al.
Klonladı.
Gel bul askeri. Asker nerede?
Asker yok.
Asker yok.
Gitti asker.
Fatih Selim asker yok. Bak. Askeri sakladım, geliyor musun bakmaya? Fatih Selim bu askeri bulamayacak. Bakın şimdi buraya sakladım. Fatih Selim bu askeri bulamasın diye. Nerede bu asker? Nerede bu asker? Bak bakalım. Ha?
Yok asker.
Yok mu? Asker yok içinde. <laughs> Saklandı.
Anananam.
Aha buldu.
Oley! Oradaymış asker.
<laughs> Buldu. Şimdi sen yine gözlerini kapat. Ben yine bir şey saklayacağım, tamam mı? Çıkar onu. Çıkar onu. İçine çıkar. Bakalım. Şimdi saklan. Gözünü kapat. Gözünü kapat şimdi.
Otur, gözlerini kapat.
Otur şuraya. Gözünü kapat.
Ellerini temizleyelim. Evet. Bir otur bakalım.
Oraya çık. Heh, şimdi gözünü kapat. Ben yine saklayacağım. Gözünü kapattın mı?
Gözlerini kapat.
Tamam, bir gözünü kapat.
Gözlerini kapat.
Evet, bekle şimdi. Bak şimdi ben bunun içine ne saklayacağım biliyor musunuz? Sakın bakma. Tamam mı? Sakın bakma. Bunu saklayalım mı? Fatih Selim görmesin. Sakın bakma. Sakın bakma. Sakın bakma dedim. Kapat gözünü. Kapat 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 anneciğim. Dur. Şimdi bunu da saklayalım içine Fatih Selim'in. Evet. Baksana, bulamayacaksın içinde ne olduğunu. Hadi bul bakalım. Fatih Selim içinden ne çıkacak bulamayacak.
<laughs> Bakayım. Buldun mu yoksa? Ne çıktı içinden? Ha?
Ben bir şey daha getirdim.
Bu ne?
Bunu saklayabilecek misiniz acaba?
Aa, bunu saklayamayız. Bu çok kocaman.
Bumblebee'yi saklayabilecek misiniz?
Babası o zaman bir dakika, ben onu saklamayı deneyeceğim şimdi. Bir dakika. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şimdi bunu saklayacağım bir dakika. Şimdi araba saklamaca yapıyoruz.
Bumblebee'yi saklayacağız.
Bumblebee'yi saklayacağız. Al, ver bana. Ver, ver, ver. Tamam. Şimdi bak.
O küçük ellerini yerim seni.
Bumblebee'yi saklıyoruz, evet. Ve Bumblebee'yi sakladık. Gördünüz mü? <laughs> Bumblebee yok. Yok. Evet, Bumblebee yok.
Bir, bu.
Nerede Bumblebee? <laughs> Oradamış. Aa, bulduk.
Dananam, Bumblebee açıldı.
Açıldı Bumblebee.